Çok az kuyruk var Türkiye girişte fakat çok araba var.
Merhaba arkadaşlar. Sırbistan giriş. Arkamız bomboş. Önde de fazla sıra yok. Bilginize.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ungarn'a girdikten yarım saat ile kırk beş dakika sonra Stau'a denk geldik. Bir yirmi dakikadır, yirmi beş dakikadır Stau'dayız. Hala yavaş yavaş ilerliyor. Yol tek şeride geliyor.
Merhaba İzin Yolu ailesi. Şu an admin Deniz olarak ben Türkiye yoldayım. Gemiyle gidiyorum. Ancona'ya check-in yerine geldim. Check-in'imi yaptırdım. Kısaca hemen özet geçeyim. Check-in yaptırırken biletiniz varsa girişten giriyorsunuz. Ateş ölçer var. Ateşiniz normalse sizi içeri alıyor zaten direkt. Kapı açılıyor, girebiliyorsunuz. Girdikten sonra bineceğiniz bilet şirketine gidiyorsunuz. Orada arabanın evrağını, pasaportunuzu ve Yunanistan'a giriş formunu doldurmuş olmanız gerekiyor. Yoksa sizin giriş biletinizi vermiyorlar. Bunları yaptırmaya dikkat edin. Elinizde bulunsun. İki aileye yardım ettim burada, yabancı, Türk de değillerdi. Çatpat İngilizceyle yardımcı olmaya çalıştım. Gişedeki kişiler yardımcı olmaya çalışıyor ama sadece vakitleri varsa. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Gemide görüşürüz.